Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, Antalyaspor karşılaşması öncesinde yayıncı kuruluşa, "Çok iyi bir takımımız var. Dolayısıyla doğru kararı vermek kolay olmuyor. Bizler antrenman ve maçları dikkate alıyoruz. Fred çok önemli bir oyuncu ama bu maç özelinde orta sahada kararımızı bu üç oyuncudan yana verdik" açıklamasını yapmıştı. Yine yedek kaldı ancak Fred, Antalyaspor'un ardından Samsunspor mücadelesinde de yedek kaldı. Brezilyalı futbolcunun son 3 lig maçındaki süreleri şöyle gerçekleşti: Kasımpaşa, 45 dakika Antalyaspor, 3 dakika Samsunspor, 27 dakika Sambacı, önceki yılların aksine şu anda rotasyon oyuncusuna dönüşmüş gibi duruyor. Kolay olmayacak 32 yaşındaki Brezilyalı yıldızın, Tedesco'nun ilk planları içinde yer almadığı belirtildi. Formasını kaptıran 1.69 boyundaki futbolcu, bireysel çalışmalarını sürdürüyor. Özel antrenörüyle programlarını uyguluyor. Fakat Tedesco'yu ikna etmesi hiç kolay olmayacak. Fred'in, Fenerbahçe ile 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukavelesi var.